Evet. Son map'imize geldik, Bind. Dünyanın en iyi Killjoy oyuncusu olmanız için çekiyorum bunları. Yani ben değilim ama siz olursunuz. Umarım. Bu yüzden tamamen. Ee, ne anlatacağız yine? Aynı şekil nereye ulti atılır? Site'lar nasıl tutulur? Sonracığıma nasıl adamlar deli edilir falan filan. Böyle böyle basit şeylerden bahsedeceğiz. Son map'imiz. Sonra Killjoy'un daha farklı videolarına geçeceğiz ama başka zaman. Bugün Bind yapalım. Başlayabiliriz. Buradan ileride sarabilirsiniz. Eğer buralar önemli değil. Bye.
Countdown initiated.
Ee, şimdi herkes B'de oynamak istiyor Killjoy'u. Ben hazır başlamışken ama ses kısmışız. Güzel. Ee, herkes B'de oynamak istiyor Killjoy'u. Neden bilmiyorum. Cypher, Killjoy bu tarz hero'ları hemen B'ye yönlendiriyorlar ama A'da da açıkçası e, bayağı zorlayıcı oluyor Killjoy. Killjoy her yerde zorlayıcı oluyor ama A'da da bir, bir büyük sıkıntısı var. Yani geçen ee, yüksek elo'da diyeyim bir maç atarken karşımıza bir Killjoy geldi. A'da oynuyordu sürekli ve A'yı iki kişi tutuyorlardı. Yani A'yı iki kişi rahat bir şekilde tutuyorlardı ve hiçbir şey yapamadık. Hiçbir yerden hiçbir şekilde sokmadılar bizi. Size o arkadaştan gördüğüm birkaç şey anlatacağım. Kendim oynarken yaptığım birkaç şey anlatacağım. Umarım siz de artık e, Killjoy oynadığınız zaman direkt B'ye koşmazsınız diye. E, Alarm Bot. Açıkçası süper bir skill. Bildiğimiz Tripwire gibi Cypher'ın. Fakat adamları göstermiyor. Göstermese de yani çalıştığı zaman biri orada olduğunu anlıyorsunuz en azından. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Mantıken giriş çıkış yerlerine koyacaksınız alarm botu. Şurası okey. Yani bu, bu, bu koyulabilecek en basit yer. Bunu yani çözerler artık. Kırılması yüksek ihtimal. Diğerine yani koyabileceğiniz ikinci yer bura değil. Kesinlikle buraya koymayın. Çünkü e, burada triggerlanması demek adam buraya kadar gelmiş demek. Buraya kadar gelmiş olması demek zaten site'ın içi yani burası. Buraya bur burada kullanmamanız lazım bunu. Bunu burada kullanmanız lazım. Burada.
Alarm bot out.
Yani e, şuraya gelen biri şuradayken bu triggerlanacak artık. Yani buraya geldiğinde siz bu infoyu almanız lazım. Ve dikkat edin, bunu iki kez üç kez attığınız zaman artık karşı takım diyecek ki burada alarm bot var. Burada alarm bot olduğu için şöyle uzaktan gelecekler. Aşağı yukarı şu açıda falan gözükür ve triggerlanmaz. Bunu buradan kırabilirler çok rahat. Ona dikkat edin.
Bot coming back.
Çekelim alarm botu.
Ee, peki nanobotları nereye bırakabilirsiniz? Şimdi iki tane bomba kurulan yer var.
Here.
Birisi burası, birisi burası.
Here.
Kimse, kimse şuraya bomba falan kurmuyor.
Here.
Yani ya buraya kuruyorlar. Çünkü burada coverlısınız ya da buraya kuruyorlar. O yüzden nano, nano zımbırtlardan birini buraya attığınız zaman bakın.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Yani şu bomba kurulan yerini yüzde seksenini kapsıyor. Diğerini de buraya atmayın. Bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü buraya gelen kişi bombayı kurmaya başladığı zaman direkt bunu görecek. Kurmadan. O yüzden bunu şuraya atın. Bakın buraya attığınız zaman
Swarm grenade out.
yeterince kapsıyor zaten. Yani bunu buraya değil şuraya da atabilirsiniz bu arada. Ya bir şey fark etmez.
Swarm grenade out.
Sadece şu, şu köşeye atmayın ki adam bomba kurar kurmaz görmesin bunu. Şurası daha mantıklı, hatta şuraya geçişte kapatmış olursunuz. İkinci, yani alarm botlardan, alarm bot diyorum. Nanosürlerden birini buraya birini buraya atmak yerine en çok bomba kurdukları yere atın. Mesela şuraya kuruyorlarsa. Diğerini de girişlerini atın. Mesela şuraya. Ki e, girişlerini biraz geciktirebilirsiniz. Şimdi e, turret için açıkçası e, yapabileceğiniz küçük bir trickten bahsedeceğim. Bir de nereye koyabileceğiniz. Şimdi birincisi buraya kurabilirsiniz. Neden burası?
Turret out.
Burası bu geç info için. Ona dikkat edin. E, hamam girişine bakacak. Artı short'tan girilmiş mi diye bakacak. Artı lambaya geçen olmuş mu diye bakacak. Yani şu çizgi, şu çizgi sizin için önemli bir çizgi. Hatta e, eğer ki C T'den flank atan biri varsa onu da görecek. Yani en önemli özelliği de bu zaten bunun. Hani C T'den biri eğer shift'le mesela döndü diyelim. Siz hepiniz rotate attınız. B'den birisi shift'le geliyor. Geldiği zaman o arkadaş da görecek. Eğer kırılmamışsa tabii hala.
Bot coming back.
Çekelim.
Swarm grenade out.
Şunları bir patlatalım.
Swarm grenade out.
Ee, ikinci nokta şurası ve bence e, koyulabilecek en iyi yer burası. Şöyle dik bir karşıya bakar bir şekilde kurun ki herhangi sağa veya sola daha yakın olmasın. Böyle kurduğunuz zaman hem hamam girişine bakacak.
Placing sentry.
Bir dakika. Operatör alalım. Hem short girişine bakacak. Hem de şöyle bir artısı olacak. Şimdi short'ta biri peeklerken fark ettiğiniz üzere ilk buna peekleyecek. Yani şu Heaven'daki operator'la oynayan kişi, burası rahat. Operator'la oynayan kişi çok rahat bir şekilde bu arkadaşı görürken bu short'tan peekleyenin karşısına bu çıkacak. Yani bu büyük bir dikkat dağıtıcı.
Başıma geldi birkaç defa o yüzden. Yani şunu kur- kuruyorlar buraya. Ben short'tan operator'la heaven'a peekliyorum mesela. Peekliyorum, karşımda bu var. Bir anda böyle kilitleniyorsunuz. <laughs> Çünkü o size ateş etmeye başlıyor. Ee, bu turret. Ve arkadaki kişinin, yani sizin dikkatinizi dağıtıyor. Arkadaki kişi çok rahat bir şekilde vuruyor size. Dikkat edin. Çok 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 sinsi.
Recalling my bot.
Yani açıkçası dediğim gibi burası koyulabilecek en iyi nokta. Bundan daha iyisini bilmiyorum. Bir de küçük bir şey göstereceğim şimdi size. Ee, şey buradayken, yani siz bu köşedeyken buraya zaten çok rahat bir şekilde şuradan çıkabiliyorsunuz. Çıktınız diyelim. Bu e, turret'ı buraya getiriyorsunuz.
Placing sentry.
Turret'ı önünüze kurduğunuz zaman şurada size tekrar zıplama şansı veriyor. Bakın. Şurada. Siz de tekrar C T R L ile zıplayıp buraya kendiniz çıkabiliyorsunuz. Normalde buraya bir e, skill ile veya boost'a çıkmanız gerekir. Boost dediğim Sage Boost tarzı. Ama siz bu turret'ı elbaşı kurdunuz diyelim. Elbaşı kurup çekebiliyorsunuz farkındaysanız. Yani bu bariyer açılmadan önce bunu kurup çekip başka bir yere kurabiliyorsunuz. Bunu kurup e, yukarı çıkabilirsiniz.
Recalling my bot.
Kendinizi boostlayabilirsiniz yani. Tekrar göstereyim. Şöyle ilk noktaya kuruyorsunuz.
Turret out. Bot coming back.
Yok.
Placing sentry.
Hah. Yani zıplarken koyun ki koyabileceğiniz en şey noktaya gelsin. Ondan sonra bir, bir tane zıplayın. Sonra da C T R L ile buraya çıkın. Bakın normalde buraya düz girebiliyorsunuz ama zıpladığınız zaman biraz yukarıda kalıyorsunuz. Sonra da C T R L ile buraya çıkıyorsunuz.
Recalling my bot.
Bu da self boost. Şimdi B site'e geldik. B site açıkçası e, Cypher, Killjoy tarzı hero'larla oynaması daha kolay. Dar bir alan çünkü. Siz rastgele bir nanobot bile atsanız. Bakın atıyorum. Şu bile şöyle bir alanı kapatacak. Ne demek bu? Hookah'dan inen adam buraya gelmek zorunda demek. Ee, long'dan gelen adam da şu şeyde kalmak zorunda demek. Yani bildiğiniz bir alan kapatmış oluyorsunuz.
Bomb grenade out.
Ve bu rastgele atılan bir nanobot, nano sürü. Bunun yerine daha güzel yerlere atacağız. Bir de alarm botlarımızı info alacağız. Şimdi alarm botu koyabileceğiniz, yani bence en mantıklı yerlerden biri bu.
Placing alarm bot.
Çünkü e, adamlar site'e girerken Hookah'dan girecek diyelim. Hookah'dan girerken şuraya kadar gelmiş infosunu alıyorsunuz. Kırsalar da kırmasalar da. Bu açıya geldiği zaman bu zaten triggerlanmış oluyor. Yani şuraya geldiği infosu demek sizin için, e, diyelim ki siz burada oynuyorsunuz. Buraya kadar geldi demek, siz peeklediğiniz zaman şurada karşınızda adam olacak demek. Bunları e, geride tutmak için buraya bunu bırakabilirsiniz. Ya da biraz daha ileri bırakıp hookah'dan inmelerini engelleyebilirsiniz. Yapabileceğiniz çok fazla şey var açıkçası.
Evet, ikinci e, alarm botta. Yani bunu koyabileceğiniz üç tane nokta var. Bir, burası. E, long'dan, eğer buraya koyacaksanız bu arada long'a peeklemiyor olmanız lazım ki adamlar long'dan girdiği zaman siz infosunu alın. İki, e, bu nokta aynı şekilde aşağı yukarı. Bu sefer şuradan değil de bu kapıdan girip girmediklerini anlayacaksınız. Üç, bu ki e, açıkçası en mantıklarından biri olabilir.
Alarm bot out.
Çünkü e, long'a buralardan gelmiş mi emin olacaksınız. Yani şu alanda bulunan var mı? Ondan emin olacaksınız.
Bot coming back.
iki üç tane de turret var. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Ee, herkesin kurduğu şu turret'ı biliyorsunuz zaten. Bu turret'ın hangi yanı çok iyi?
Placing sentry.
Şu yanı. Sadece kafası gözüküyor. Yani sadece kafası üst tarafı gözüktüğü için kırması daha zor oluyor bunu. Şuraya sıkmaları lazım. Ama turret her zaman gibi çalışacak.
Bot coming back.
İkinci turret, e, şu yapının en üstüne koyduğunuz ama en soluna koyduğunuz turret.
Turret out.
Bunun iyi yanı ne? Şu. E, bakın buraya gelene kadar görmüyor bu turret buna. Yani bu turret'ın buraya hookah'ya sıkıyor olması demek hookah çıktı demek. Direkt. Ve şuradan çıkan adamın birine direkt şu turret sıkıyor olacak. Bu da rahatsızlık ver-, verecek yani. En iyi turretlardan biri bu. Bunun sıkıntısı sadece long'dan gelen adam çok açık bir şekilde çok rahat kırabilir bunu. Tek sıkıntısı bu ama bu long'a da bakacak sonuçta.
Recalling my bot.
Eğer bu long'dan gelene çok hızlı kırılıyorsa da üçüncü koyabileceğiniz de bu. Bu aynı şekilde hookah'dan atlayanı da görecek, long'dan ineni de görecek ve long'daki bu sefer bunu kırmak için buraya kadar gelmek zorunda.
Turret out.
Yani bildiğiniz site'e girmek zorunda artık.
Recalling my bot.
Eğer ki e, diyorsanız artık yeter. Bütün turretlarımı kırıyorlar. Kurabileceğiniz son turret açıkçası burası.
Placing sentry.
Bu da tam böyle aradan görüyor long'u. Bakın. Yani şuraya kadar falan gözükmüyor. Şu gelince artık bu da long'u da görmeye başlayacak. Ee, yine aynı şekilde long'dan ve hookah'dan ineni görecek. Ve bu sefer böyle bildiğiniz bu köşede olduğu için kırması daha zor. Şunu bir tık daha sağ koyabilirsiniz. Bir tık daha duvara yakın. Şimdi iki tane nanobotunuz, nano sürünüz var değil mi? Birini ya longa ya hookah'ya atın. Bu, bu çok net bir şekilde diyorum. Diğerini ise şuraya koyun. Bakın tam şu şey görüyorsunuz. Yani buraya gelin sağ tık yapın.
Hatta yani biraz daha yakın olsun. Ya dediğim gibi şunu ne kadar yakın yaparsanız o kadar iyi. Bunun ne iyiliği var? Açıyorum, göreceksiniz.
Swarm grenade out.
Burayı, burayı ve burayı yakıyor. Hatta, hatta şu soldakinden bahsediyorum.
Swarm grenade out.
Bütün site'ı yakıyor. Yani şuradan şuraya. Ne demek bu? Bunu açtığınız zaman içine bombayı kuramazlar demek. Buraya bombayı kuramazlar demek. Buraya bombayı kuramazlar. Buraya da bombayı kuramazlar. Yani bildiğiniz şu ön tarafa tamamen bombayı kuramazlar demek. Tek kurabilecekleri yer şurası. Yani yirmi bombadan biri anca şuraya kuruluyordur. O yüzden siz bunu açtığınız zaman ya adamı öldüreceksiniz ya da site'dan dışarı zorlayacaksınız çok hızlı bir şekilde. Yani o yüzden e, bence atılabilecek en iyisi bu şu an. Daha iyisi yok.
Swarm grenade out.
Çok basit bir şekilde. Bakın. Yani şuralara falan koyuyorlar ama buna gerek yok. Bunu buraya koyduğunuz zaman sadece burayı kapatmış oluyorsunuz. Neden hepsini beraber kapatmıyorsunuz ki? Yani dediğim gibi biri buraya koyduğunuz zaman diğerini isterseniz buraya koyun. İsterseniz buraya koyun. Ne bileyim isterseniz buraya koyun.
Placing swarm grenade.
Hiç hiçbir fark yok. Şu en önemlisi ama. Şunu unutmayın. Yani şuraya koyduğunuz. Evet, her zaman gibi C T'den bahsettik. Biraz da saldırıdan. Saldırıda açıkçası diğer maplere göre daha az şeyler var. Ee, ama yine de birkaç şeyden bahsedeceğim. Şimdi A'ya girerken özellikle, e, atabileceğiniz iki tane nanobot var. Birincisi, bu köşeye geliyorsunuz. Direkt en büyük, önünüzdeki en büyük yaprağın şu kesik kısmını görüyorsunuz. Bunun altına aim alıyorsunuz. Sağ altına. Ya şu kesik kısmın şurasına. Burasına. Bunu al, aim aldıktan sonra normal zıplayıp atıyorsunuz.
Placing swarm grenade.
Bu da hop buraya düşüyor.
Swarm grenade out.
Bu ne demek? Şuradaki adama direkt geri pushlayacak demek. Şuradaki, dikkat edin, burada kalabilir. Bunu unutmayın asla. Ama yani siz şurada adamı peeklerken geri kaçmak isteyecek ama kaçma şansı yok. İkincisi de şu noktaya geliyorsunuz. Bu sefer aim aldığınız noktada şu üçgeni görüyorsunuz değil mi? Bu altında bir üçgen daha var. Ortadaki üçgen. Şu yani. Bu üçgenin tepe noktası. Ters düşündüğümüz zaman. <laughs> Yani bu nokta direkt. Şu iki çizginin birleştiği nokta. Buraya geliyorsunuz. Aim alıp
Placing swarm grenade.
zıplayıp atıyorsunuz. Bu da Heaven'a düşüyor. Basit bir şekilde.
Swarm grenade out.
Aynı şekilde Heaven'daki adama buraya kadar pushluyor. Dikkat edin. Peekleyecekse geriden peekleyecek.
Peki ulti konusunda yani e, A'ya ulti atmak istiyorsanız atmayın. <laughs> Yani illa atacağım diyorsanız hamama gidin ama hamamdan da tehlikeli. Şimdi mesela buraya atmak isteseniz, yani baya yaklaştık bu arada fark ettiyseniz A short'taki kutunun oradayız. Yani hala Heaven açık. Şu taraflar backside açık, şey açık. Bir de bunu buraya kurduğunuz zaman bu kutu arkasından kırılabilir.
My ultimate is ready.
Yani biri bunu kurduğunuz zaman arkada var diyelim. Direkt kutuyu spreyleyecek ve kıracak bunu. Peki hiç mi ulti atamazsınız? Yani e, atabilirsiniz ama ben yine hala çok önermiyorum. İlla atacağım diyorsanız da bence gelinebilecek en iyi nokta burası. Çünkü bunu attığınız zaman Heaven ve C T'ye kadar pushlamış oluyorsunuz adamları.
Here.
İki tane smoke'la halledebilirsiniz. Ve bunu attığınız zaman dikkat edin, hala lambanın köşesi açık kalıyor.
Here.
Yani orada biri olabilir. Yani bu, bunu unutmamanıza, takım arkadaşlarınıza söyleyin, lamba köşesini kontrol edin diye. C T ve Heaven, yani onlara yapacağınız hiçbir şey yok. Bu atabileceğiniz en mantıklısı. Fakat B'ye geldiğiniz zaman B'de yani buraya, buraya kadar girmeyi düşünmeyin bile. Şurası var. Burası var. Bu değil de şu daha mantıklı. Bunu attığınız zaman fark ettiyseniz labın burasına kadar ve C T'ye kadar kapatmış oluyorsunuz. Yani aslında B site ele geçirmiş oluyorsunuz bir nevi. Şu C T'ye tek bir smoke attığınız zaman bitti yani, bütün site elinizdesin artık. Bu yüzden e, atabilecek bence en mantıklı nokta burası. Ya da şurası. Fark etmez ama buraya geçmek daha zor. Şu, eğer longa bakmıyorlar. Şuraya çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz şöyle. Son olarak T'de özellikle, yani saldırıda e, arkadan dolaşan flank atanları engellemek için koyabileceğiniz bir tane turret var. Aynı şekilde e, kendi base'inize. Şu açıkçası. Yani ya bu ya da daha yakın, fark etmez ama bunu koyduğunuz zaman ne olacak?
Turret out.
Şuradan mesela geliyorlar diyelim. Buradan gelmeye çalışıyorlar, yakalandılar. Ee, buradan gelmeye çalışıyorlar. Yine yakalandılar. Yani mesela B'den de A'dan da fark etmez. Şuradan geçmek zorundalar her türlü, değil mi? Ya da e, ta şeyden geliyorlar. Hamamdan geldiler. Yine yakalandılar. Yani şunu geçmeden size flank atmaları imkansız. A'ya da girmiş olsanız B'ye de. Sadece mesela B'ye gelirken teleporttan geçip long'a giderler. Onu da duyarsınız.
Yani başka türlü şey yok bunun. Tek yapabilecekleri mesela Omen gelir şuraya T P atar ama bunu biliyor olması lazım. O da ekstrem bir örnek. Ya bu kadar. Bind'da Killjoy. Yani sağa sola nanobot atma olayı burada daha mantıksız. Çünkü durabileceğiniz çok daha fazla spot var. Yani illa istiyorsanız mesela B'ye şu hookah'ya girdikten sonra atın şu duvara doğru bir tane.
Placing swarm grenade.
Ne yapar bu? Bu arkaya düşer. Eğer bu arkada oynayan biri varsa zorlamış olursunuz dışarı doğru.
Swarm grenade out.
Bunun dışında daha mantıklı olanı bilmiyorum. Yok yani. Bir de şu var. Şu.
Placing swarm grenade.
O da bu köşede oynayan için. Ama bunlar ekstrem noktalar yani. Dediğim gibi. Ya da şura var.
Placing swarm grenade.
Bu kadar. Bu üç var. Bu, bu ve bu. Bunu attığınız zaman da lambadaki arkadaş şuraya kadar geri çekilmek zorunda.
Swarm grenade out.
Bu kadar. Teşekkür ederim. Ee, yani evet, teşekkür ederim. Bir şey yokmuş diyeceğim. Buraya kadar geldiyseniz helal olsun. Ve <laughs> bye bye.
And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down.